on üç yılında Dove bir reklam yayınlar. Reklamda bir çizer daha önce hiç görmediği perde arkasındaki insanlardan kendi yüzlerini tarif etmesini ister ve bir resim oluşturur. Sonra aynı kişiyi başkasının tarifiyle tekrar çizer. Sizce hangisi daha güzeldir? Cevabı reklam filminde.
We are. This is the sketch that you helped me create, and that's a sketch that somebody described of you.
So yeah, that's... She looks closed off and fatter. Sadder, too.
Mm-hmm.
The second one looks more open, friendly, and happy.
Mm-hmm.